Terrific.
Final bölümünün yayınlanmasının üzerinden tam 13 yıl geçmiş olmasına rağmen Lost hala en efsane diziler arasında kendisine üst sıralarda yer bulmayı başarıyor. Hayran teorileri, beklentiler ve entrika üçlüsüyle televizyon tarihinin mihenk taşlarından ve birçok kişinin yabancı dizi kültürünün başlamasına sebep olan dizi, 6 sezon ve 121 bölüm süren macerasının arkasında çok az kişinin bildiği detaylar taşıyor ve hala izleyenleri şaşırtmayı başarıyor. İşte bu videoda 2000'li yılların en çok ses getiren gerilim gizem dizisi Lost hakkında çok bilinmeyen bazı detaylardan bahsedeceğim. Ancak videoya geçmeden önce daha çok kişiye ulaşabilmemiz için kanala abone olup bildirimleri açmanın ne kadar önemli olduğunu sizlere hatırlatmam gerekiyor. Destek olmak isterseniz de teşekkürler butonundan dilediğiniz miktarda bağış gönderebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum ve videoda spoiler bulunacağının uyarısını da yaptıktan sonra hemen başlıyorum. Lost'un en önemli karakterlerinden biri olan Claire Littleton'ın ilk sezon sonunda kucağına aldığı bebeği Aaron'ın sahneleri aslında birden fazla bebek kullanılarak çekilmiş. Cast direktörü Julie Carlson'ın söylediğine göre sadece 4. sezonda Aaron için 13 tane farklı bebek kullanılırken en başından itibaren saymaları gerekirse bu sayının 76'ya kadar varabileceğini söylemiş. Bunun en büyük sebebi de Amerikan yasalarının dizilerde oynatılan bebekler konusunda biraz sert bir tutuma sahip olması ve ayrıca Aaron'ı oynayanların çoğu kız bebeklerden oluşuyor. Bunun sebebi de kız çocuklarının erkeklere göre hem daha tatlı bir surata sahip olmaları hem de çekimler sırasında çok daha uslu durdukları içinmiş. Yapımcı ve senarist Damon Lindelof, Lost final yaptıktan sonra dizinin ikinci sezonuyla hayatımıza giren gizemli ambarın kapağını hatıra olarak aldığını, ancak o kapağın artık ofisinde bir sehpa olarak kullanıldığını açıkladı. İlk sezonun ortalarında gizemli bir şekilde ortaya çıkan kapak hem altında bulundurduklarıyla hem de dışarıdan açılması için herhangi bir kolun bırakılmamış olması gizemiyle uzun bir süre Lost'un en büyük soru işaretlerinden birisi olmuştu. Hikayenin ortalarından itibaren diziyi meşgul etmeye başlayan Dharma girişiminin elektromanyetizma ve fizikle ilgilenen, adada gömülü gizli mekanlar, kutup ayıları, denizin altındaki istasyonlar gibi oldukça çeşitli faaliyetler yürüten bir topluluk olduğunu biliyoruz. Burada çalışma yürütmelerinin sebeplerinden bir tanesi adanın çok önemli bir manyetik alanda bulunmasıydı ve buraya yerleştirdikleri insanlarla bir yaşam alanı oluşturmayı planlamışlardı. En azından sorularına tatmin edici cevaplar bulana kadar. İlk sezonda ormanın içerisindeki ilginç kapak tanıtıldıktan sonra bu kapağın neden orada bulunduğu hakkında bir hikaye yazılması gerektiğini düşündüler. Bu adanın en büyük ve en eski gizemlerinden biri olan Dharma girişimine aslında ilk etapta Medusa Corporation ismini verdiler. Daha sonrasında bu ismin pek uygun olmadığını ve malzeme uygulamaları üzerine deneysel çalışma ve Araştırmalar Departmanı'nın kısaltması olan Dharma ismini verdiler. İlk bölümü 22 Eylül 2004'te yayınlanan dizi, o dönemin televizyon politikalarına uygun olması gerektiği için bir bölümün uzunluğu ve bir sezonda yer alan bölüm sayısı gibi şartları karşılamak adına günümüzde yayınlanan dizilerden biraz daha farklı bir yapıya sahipti. Bölümler ortalama 43 dakika sürüyordu ve her sezonda yaklaşık 25 bölüm vardı. Biliyorsunuz ki Lost çok karaktere ev sahipliği yapan bir dizi. Birden fazla ana karakter var ve her birinin hikayesini ayrı ayrı bölümlerde en ince ayrıntısına kadar anlatmaya özen gösteriyor. Ancak dizide her karakteri her bölümde görmüyoruz. 43 dakika süren bir bölümde bütün karakterleri göstermek takdir edersiniz ki çok da mümkün bir şey değil. Ama buna rağmen karakterlerimiz arasında bir birincimiz var. Hugo Reyes dizi boyunca yayınlanan bütün bölümlerin 107'sinde yer alarak en çok görünen karakter olmayı başarıyor. John Locke karakterine hayat veren Terry O'Quinn, Lost için seçmelere katılması gerekmeyen tek oyuncuydu. Terry O'Quinn, J.J. Abrams'ın yapımcılarından biri olduğu Alias dizisinde 2 sezon konuk oyuncu olarak yer almış. Bir süre geçtikten sonra yapımcılar kendisinin sürekli oyuncu olarak diziye dahil edilmesini istemişler. Ancak stüdyonun buna izin vermediği ortaya çıkmış. Abrams, Quinn'e sana söz veriyorum, senin için çok iyi bir proje bulacağım ve çok mutlu olacağım bir şey olacak şeklinde bir vaatte bulunmuş. Terry O'Quinn ise Lost gibi bir projenin senaryosu önüne geldiğinde tabii ki buna hayır diyemezdim şeklinde bir açıklama yapmış ve seçmelere katılmadan kadroya dahil edilen ilk oyuncu olmuş. Lost oldukça karmaşık bir dizi biliyorsunuz. Dikkatli izlemediğiniz takdirde özellikle bir noktadan sonra ipin ucunu rahatlıkla kaçırabilirsiniz. Bunun yanında son derece heyecanlı ve aksiyonlu bölümlere de sahip ve her bölümünün başında bir ses Lost'un bir önceki bölümünde olan önemli olayları hatırlatıyor.
Previously on Lost.
İşte bu sesin sahibi dizinin en büyük fanatiklerinden biri olan, aynı zamanda yayınlandığı ABC kanalının başkanı Lloyd Brown'dan başkası değil. Bu kadar büyük bir hayranın dizinin neredeyse her bölümünde yer alması da çok güzel bir detay. Matthew Fox'un hayat verdiği Dr. Jack Shepard karakteri için aslında en başta Michael Keaton düşünülmüştü. Tabii ki bu sırada Jack karakterinin hikayesi çok daha farklıydı. Ana karakterin bir kadın karakter olması istenmişti ve liderlik görevini Kate üstlenecekti. Jack de daha dizinin ilk bölümünde hayatını kaybeden bir doktor olarak planlanmıştı. İlk bölümde hayatını kaybeden uçan pilotunu hatırlarsınız. Jack için de aynı bu şekilde duman tarafından parçalandığı bir ölüm planlanmış. Bu görev için bir süreliğine Michael Keaton'la anlaşılmış. Ancak stüdyo fikrini değiştirip Jack karakterinin çok daha uzun bir süre dizide kalmasını istediklerini açıkladıktan sonra Keaton bu kadar uzun süren bir projede yer alamayacağını açıklayarak geri adım atmak durumunda kalmış. Ve aynı yıl Forest Whitaker'ın yönetmenliğinde First Daughter isimli bir filmde yer almış. İlk olarak Sawyer karakteri için az önce bahsettiğim akademi ödüllü aktör Forest Whitaker seçilmiş. Ancak kendisi yine az önce Michael Keaton'ın oynadığından bahsettiğim First Daughter isimli filmde yer almak istediği için Sawyer rolünden ayrılmak zorunda kalmış ve ne tesadüftür ki bu filmle kariyerindeki ilk Oscar'ı kazanmış.
Zaten Sawyer karakteri bizim bildiğimiz halinden çok daha farklı bir şekilde tasarlanmış. New Yorklu yaşlı bir dolandırıcı olması düşünülmüş. Ancak Josh Holloway katıldığı seçmelerde bir repliğini unuttuğu için kendine kızıp bağırıp çağırmaya başlamış. Bir de üstüne önündeki sandalyeyi tekmeleyince bu olay yazarın çok hoşuna gitmiş ve karakteri aktöre uyarlayarak çok daha genç ve güneyli bir dolandırıcı yaratılmış. Geçtiğimiz günlerde hayatını kaybeden aktör Lance Riddick, Lost'ta çok kilit bir karaktere hayat vermişti. 4. sezonda John Locke'ın uçağa binmesine sebep olan Charles Widmore'un adamlarından biri olan Matthew Abaddon olarak karşımıza çıkmıştı. Ancak öncesinde kendisinin Lost'ta çok daha önemli bir rolü olacaktı. Riddick 2. sezonda uçağın diğer kısmıyla birlikte adanın başka bir bölgesine düşen kazazedelerden Mr. Eko için düşünülmüştü. Ancak aynı zamanda The Wire dizisinin çekimleriyle çok meşgul olduğu için bu teklifi reddetmek zorunda kalmış. Bir süre geçtikten sonra yapımcı J.J. Abrams kendisiyle 4. sezonda önemli bir karaktere hayat vermesi için tekrar anlaşmış fakat bu sefer de Fringe dizisinde yer alıyor olması Lost'taki rolünün de çok kısa olmasına sebep olmuş. Yıllar sonra verdiği bir röportajda ise Lost'taki karakterinin hemen öldürülmesinden hiç memnun olmadığını, eğer fırsat olsaydı çok daha fazla yer almak istediğini açıklamış. Senaryosunun, sinematografisinin, oyuncularının yanında bir dizinin ya da filmin hafızalarda iz bırakmasını sağlayan en büyük etkenlerden bir tanesi de müzikleri biliyorsunuz. Lost aklımıza kazınan intro ve outrosu ya da kişiye özel bestelenmiş olan temalarıyla herhangi bir projenin sahip olabileceği en iyi müziklere sahip. Bu inanılmaz müziklerin arkasında Emmy ve Akademi Ödüllü sanatçı Michael Giacchino bulunuyor. Kendisini The Batman, Spider-Man serisi, Thor Love and Thunder, Mission Impossible ve Up gibi filmlerden de tanıyor olabilirsiniz. Çok yetenekli bir müzisyen olduğu tabii ki aşikar. Bunda ne gibi bir detay var diyebilirsiniz. Kendisi 2005 yılında Lost için yaptığı müziklerle Emmy ödüllerine aday gösterilirken bestelerinde perküsyon cihazı olarak uçağın gövdesinden parçalar kullandığı ortaya çıkıyor. Resmen pilot bölümde gördüğümüz parçalanmış uçağın bir kısmını alıp enstrüman olarak kullanmış ve emeklerinin karşılığını da tabii ki aday olduğu kategoride dizilerin Oscar'ı olarak anılan Emmy ödülünü kazanarak ismini en iyi besteciler arasına yazdırarak almış oluyor. Peki siz Lost hakkında neler düşünüyorsunuz? En çok şaşırdığınız detay hangisi oldu? Düşüncelerinizi aşağıda paylaşmayı, Lost hakkındaki diğer videolar için kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.